A Milli Futbol takımımızın bugün oynayacağı Hırvatistan maçında dört içliye dikkat edin. Kovacic, Perisic, Kramaric ve Modric. Bu dört üçlüye dikkat edersek maçı kazanırız. En kötü kaybetmeyiz. Öyle söyleyeyim. Reçeteyi yazıyorum arkadaşlar. Birincisi, Modric denilen bir topçu var. Adam otuz sekiz otuz dokuz yaşında. Yani onun yaşındakiler E Y T başvurusu yapıyor. Bu adam döktürüyor vallahi. Sanki on sekiz yaşındaki genç delikanlı gibi oynuyor. Ve çok da güzel oynuyor. Bunu sahada tutabilecek insan, şimdi akıllara gelebilir ya İsmail Yüksek ya Salih Özcan. Hani bunlar markaj eder diyorsunuz ama hani Modric çok kurnaz bir futbolcu. Çok zeki bir futbolcu. Ona top gelmeden zaten hamlesini beş on saniye önceden düşünüyor. Ve o ayardaki sahadaki, e, bizim takımımızda oynayan Hakan Çalhanoğlu var. Hakan Çalhanoğlu'nun tek görevi bu maçta bırak ara top atmayı, bırak gol pası vermeyi, bırak gol atmayı, sadece ve sadece Modric'i tutması lazım. Yani devre arasında Modric tuvalete giderken bile yanından ayrılmaması lazım. Onun dışında Kramaric diye bir topçuları var. Çok teknik, çok hızlı bir topçu. Perisic var. Bu iki futbolcuya maç başında mutlaka ve mutlaka temaslı ve sert müdahaleler yapmamız lazım. Yani sertten kasıt hani direkt kırmızı kartlık, kartlık değil. Hani birazcık daha böyle yakın temaslı oynamamız lazım. Çünkü bu tarz futbolcuları ne kadar rahat bırakırsak topu bize göstermezler. Hani ondan sonra tabii daha yumuşak, daha rahat paslaşmaya başlıyorlar. E, Kovacic diye bir futbolcu var. Orta sahaların dinamosu. Hani bunu da Orkun'la beraber kapatmamız lazım. Ve kesinlikle ve kesinlikle benim kendi düşüncem, Hırvatistan'ın kanatlardan yıkma şansımız çok zor. Kanatlardan hani bindirmeler falan yapmamız çok zor. Merkez orta sahada birebir güçle. Çünkü onlar da aynı şeyi genelde yapıyor. Merkezden onları bitirmemiz lazım. Çünkü Hakan Çalhanoğlu'nun, Orkun'un atacağı toplarla Kerem Aktürkoğlu'nu, Cengiz Ünder'i kaçırarak hani gol fırsatları yaratabiliriz. Ve Arda Güler. Arda Güler'in bence bu maçta oynaması lazım. Hani biz nasıl düşünüyorsak onlar da temaslı, defanslı, sert oynamayı seviyorlar. Ama Arda Güler bize çok fazla duran top kazandırır. Ve onların defanstaki oyuncularını tedirgin etmeye yarar. Çünkü, e, yumuşak bilekleri sahip olduğu için çok kolay kart gördürür onlara. Ondan dolayı hani, e, Türkiye'nin bu dört içli futbolcuya dikkat etmesi halinde hani maçı kazanma, en kötü kaybetmeme olasılığımız yüksek.